Üslü sayılarda bölme işlemlerinde cebirsel ifadelerle bölme işlemi yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar, kural aynı. Tabanlar aynıysa üsler birbirinden çıkartılıyordu. X tabanında m eksi n zaten buradaki sorunun cevabı. Hemen geliyorum birinci soruya. Tabanlarım aynı mı? Aynı. A tabanında yazdım. Birinci üstteki sayımın üst kuvvetini yazdım. Birbirinden çıkartıyorum. Alttaki sayımın kuvvetini yazdım. A üzeri beş K eksi üç K'dan çıkabilir mi? Çıkabilir. Niye? Terimler aynı. Katsayıları birbirinden çıkarttım. iki K kaldı. A üzeri iki K benim cevabım. Peki biraz daha kapsamlı olursa, yani şuradaki soruda olduğu gibi. A üzeri eksi iki B eksi iki. Ee, daha şöyle x üzeri a eksi iki b eksi iki, x üzeri üç a artı b eksi dört. Biraz daha fazla cebirsel ifade var burada. O zaman ne yapacağız? Hiçbir şey değişmiyor. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunu aşağıdaki örnekte daha detaylı anlatmak istiyorum size. X tabanında her ikisi de x mi x? X tabanında üstteki ifademi, kuvvetimi direkt yazdım. Eksi dedim. Burada iş biraz karışıyor. Niye karışıyor? Çok basit aslında da. M eksi K'ya bu eksi M'yi mi etkiliyor? Sadece K'yı mı etkiliyor? Her ikisini etkilediği için parantez açıyoruz. M eksi K diyoruz. Bu eksiyi her ikisiyle de çarpıyoruz. X üzeri M artı K olduğu gibi yazdım. Eksi M artı K oldu. Artı M ile eksi M olduğu için bunlar birbirini götürdü. Artı K ile artı K iki K yaptı. X üzeri iki K benim cevabım oldu. Şimdi bunu anladığımıza göre buradaki ikinci örneği, buradaki de ikinci örneği her ikisini de çözüp sonrasında diğer videoya geçebilirsiniz. Yapabildiğinizden emin olun bakın. Bu çok kıymetli. Yapamıyorsanız tekrar tekrar dinlemeye devam edin. Oradaki eksiğinizi muhakkak kapatacaksınız. Kolay gelsin.